Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. 3 siklette dünya şampiyonluğu yaşamış ve son dönemlerde boksun yeni yüzü olarak adlandırılan Gervonta Tank Davis ile ilgili hapis kararı verildi. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Haberi aslında geç vakitlerde sosyal medya hesaplarımızdan paylaşmıştık ama henüz devam ediyordu bu apar topar mahkemeye götürülmesi durumu ve net bir açıklama yoktu. Dolayısıyla kısa bir süre sonra da bununla ilgili açıklamalar geldi. Gervonta Tank Davis ile ilgili bildiğiniz gibi 22 Nisan'da Ryan Garcia ile karşılaşmıştı ve 5 Mayıs'ta Gervonta Tank Davis'e ev hapsi verildi. 90 günlük bir ev hapsi verildi. Bu ceza ne ile ilgiliydi? 2020 yılında bir araca vurup kaçması neden olmuştu ve o araç içerisinde hamile bir kadın ve kadının çocukları da yanındaydı. Dolayısıyla bu bir çeşit şiddet içeren bir davranıştı ve bununla ilgili de Ryan Garcia karşılaşmasından sonra Tank Davis'e ev hapsi verildi. Hatta o bölgeden bir de yeni bir ev aldığı da bunlar da haberler yapılmıştı. Biz bu detayları sizlerle paylaşamadık ama tabii bu süreç içerisinde Tank Davis bu ev hapsi kararını ihlal ediyor. Yani bunu neden ihlal ediyor bunu bilemiyoruz. Zaten çocuğun bazı davranış bozuklukları var. Çok yetenekli, son derecede yetenekli, popüler bir isim. Bakın Ryan Garcia karşılaşmasında 1 milyondan fazla PPV satıldı. Bu gerçekten çok önemli bir rakamdı ama çocuğun böyle sıkıntıları var. Bu sıkıntıları aşması gerekiyor Gervonta Tank Davis'in. Neden evden çıktı? Bu bilinmiyor. Onu buna zorlayan nedenler neydi? Yoksa bunu bilmeyeceklerini mi düşünüyordu Gervonta Tank Davis? Bunları bilmiyoruz. Tabii şimdi neredeyse yani bu ayın 5'inde ki bugün ayın 2'si tam bir ay olmuş olacak. 3 gün sonra bir ay olmuş olacak ev hapsi. Ancak ev hapsi ihlal edildiği için geri kalan cezasını cezaevinde çekecek. Ama tabii cezaevinde kaç gün kalacak veya kaç ay kalacak bunu bilemiyoruz. Çünkü orada bir ihlal var. Yasaların vermiş olduğu suçu ihlal etti. Dolayısıyla 2 aydan fazla olabileceği söyleniliyor. Bununla ilgili henüz daha bir mahkeme kararı görmedim. Yani videoyu paylaşmadan onlar acaba paylaşıldı mı diye, bu bilinmiyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla çok daha uzun bir süre hapiste kalacağını öngörüyorlar spor yazarları, şu an oradaki spor yazarları. Tabii bununla ilgili daha önce açıklamalar da vardı. Yani Tank Davis'e işte bu kamu binalarında hizmet yapması emredilecekti. İşte okullar, üniversiteler, artık kamuya ait işte belediye binaları gibi buna benzer yerlerde hizmet etmesi de konuşulmuştu ve ayrıca Tank Davis'in şiddetle ilgili eğitimler veren, şiddetle ilgili bir çeşit terapi yapan yerlere gidilmesi de emredilmişti. Çünkü son derece hırçın, şiddet içerikli davranışlarda bulunuyor sürekli. Bu gerçekten genç boksör için bu verilen karar hiç güzel bir karar olmadı. Çünkü onu daha çok önemli karşılaşmalar bekliyordu arkadaşlar. Yani hemen şunu da söyleyeyim. King Ryan Garcia ile yine bir rövanş. Bunlar planda vardı. Shakur Stevenson var. Devin Haney var biliyorsunuz. Tartışmasız hafif siklet dünya şampiyonu ve Isaac Pitbull Cruz karşılaşmasının da rövanşı konuşuluyordu. Dolayısıyla bunlar gerçekten son derece önemli karşılaşmalardı. Hatta şunu da araya bir saplama yapmak istiyorum. Ryan Garcia ve Pitbull Cruz karşılaşmaları da Tank Davis'in bugüne kadarki kariyerinde yapmış olduğu en sıkı, en sert karşılaşmalar olduğu söyleniliyor. Bu şekilde haberler yapılmıştı ama durumlar hiç iç açıcı değil. Neden çıktı? Ona bu yani ihlal etmesine sebep neydi? Bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz ailesiyle ilgili de bazı şiddet olayları yaşamıştı. Bununla ilgili de yine davaları vardı. Ancak tabii ki çocuklarının annesi bu şikayetinden vazgeçmek durumunda kaldı. Bunlarla ilgili henüz net yine bir açıklamalar yok. Hani kadın vazgeçti ama bununla ilgili dava devam edecek mi? Mutlaka yargıç bununla ilgili kendi düşüncelerini de katacaktır diye düşünüyorum. Çünkü epeyce bir kabarık Gervonta Tank Davis'in şu anda sicili değerli arkadaşlar. Çok üzücü bir haber. Gerçekten onu çok yakın bir zamanda çok güzel karşılaşmalarla görmeyi ümit ediyorduk. Ama çok uzunca bir süre cezaevinde kalacak. Hemen şunu da belirtelim. Tabii bu arada popüler birisi kendisi ve cezaevinde diğer mahkumlarla aynı ortamda da kalmayacakmış. Çünkü bunlar ünlü insanlar. Orada yine başına iş almazsa ki bu tür adamlar bunu yapabilecek eğilimdeler arkadaşlar. Yani bu da haberlere geçti. Yani içeriye Türkiye'de de biz gerçi bu tür şeyleri çok duyuyoruz. Hani adam mal beyanıyla gidiyor, orada müebbet alıyor. Yani o nedenle tabii ki bunlar hiç hoş şeyler değil. Umarız orada yine herhangi bir şekilde böyle şiddet içerikli bir şeyler yapıp hayatının büyük bir bölümünü orada geçirmek durumunda kalmaz. Çünkü gerçekten son derece yetenekli ve haberimizin başında da söylediğim gibi şu anda boksun yüzü olarak lanse ediliyor kendisi. Ama karakter işte dönüp dolaşıp ne yaparsanız yapın olay dönüyor dolaşıyor karaktere geliyor arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.